Şimdi arkadaşlar bu iki parçamızın çizimini yapalım. Öncelikle eksenlerimizi bir oluşturalım. Şimdi parçamızın ön görüşü burası. Ee, yirmi dört, otuz dört, otuz yedi, kırk yedi. kırk yedi milimetre genişliği var. Şurada on milimetre yüksekliği var. kırk yedi milimetre genişlik. Şuradan kaç çıkacağız? kırk beş milimetre yükseklik varmış. Kalınlığı kaç vermiş? on iki milimetre kalınlık vermiş. kırk beş, on milimetre düştüğümüzde otuz beş milimetre. Bu şekilde bir L görünüş olacak. Kenardan on ve on üç milimetre boşluğun çizimi. Şuradan on milimetre alacağız. Şuradan on üç milimetre alacağız. Boşluğunu çizeceğiz. Arada boşluğun haricinde burada bir de on üç milimetre aşağıdan bir eksen geçecek. yedi yarıçapında. Eksen çizgimiz on üç milimetre aşağıdan başlıyor. Kesikli çizgimiz yedi milimetre aşağıda. Kesikli çizgimiz var. Başka bir şey yok parçamızda. Derinlik otuz milimetreymiş. Sol yan görünüşten derinliğini vereceğiz şimdi. Ee, görünüşü sol yan görünüş olarak değiştirelim şimdi. Sol yan görünüşü çizelim. Hepsini bu hizaya kadar bir taşıyalım. Şu çizgiyi uzatabiliriz.
kırk beşe otuz. Sol yandan görünüşümüz bu. Kesik çizgiyle öncelikle şurayı göreceğiz. Burayı daha doğrusu göremeyeceğiz kesik çizgiyle. Şu içerideki boşluğun ne kadar olduğuna bir bakalım. Şurada on milimetre vermiş. O on milimetre boşluk da yine kesik çizgiyle sağdan on milimetre alırsak şekilde gözükecek. Şimdi üstteki yarım daireli boşluğa gelelim. Eksen çizgisine bir dönelim. Orta noktadan geçecek, tam ortadan buraya kadar e, yedi yarı çaplıydı. Kesişim noktasından yedi yarıçap alalım ve bunları birleştirelim. Sonrasında da çizgilerimizi trimleyelim. Cismimizin sol yan görünüşü de bu. Sol yan görünüşten sonra hemen üst görünüşe geçelim. kırk beş derece geldikten sonra bu çizgiyi buraya kadar taşıyorum. Bu çizgiyi bunun hizasına kadar taşıyorum. Bu eksen çizgimiz. Üst görünüşü yine bir dikdörtgen olarak çizelim.
Şunları da çizdikten sonra burası yarım daireli olan yüzey üstten görünüşü. Bunları buraya kadar indirmemiz gerekiyor. Şu hizaya kadar. Bu noktanın yine üstten görünüşü bu şekilde. Arada burayı trimlemek gerekiyor. Ve parçamızın da üstten görünüşü bu şekilde tamamlanıyor. Hemen geçelim yandaki diğer parçamıza. Şöyle bir son kez bir bakalım. Eksik bir şey var mı diye. Evet, eksik bir şey yok. Yandaki parçamıza bakalım. Ön görünüşü burası. yirmi dokuz milimetreymiş. yirmi dokuz milimetrede yüksekliği var. Önce bir kare çizeceğiz yirmi dokuza yirmi dokuz. Kareyi çizdikten sonra on yedi milimetre ara boşluğu varmış. Geriye on iki milimetre kalır. Buraların altı milimetre olduğunu anlarız. Buralardan altı, altışar milimetre görüntüyü aldık. Şimdi burada on milimetre düz çizgi var. Yarıçap on bir milimetre, toplamda yirmi bir milimetreye sekiz milimetre. Buradan devam ediyorum. yirmi bir milimetre, sekiz milimetre parçamız bu. on bir yarıçap olduğuna göre bu noktadan on bir milimetre içeriden geçen bir eksen çizgimiz olacak bizim. Aşağı doğru uzatalım. İçeride bir deliğimiz var. O deliğin de çapı on ikiymiş. Onu da kesik çizgiyle altışar milimetre, altı buradan, altı buradan kesik çizgiyle gösteriyorum. Şimdi sol yan görünüş. Sol yan görünüşte yirmi iki, yirmi dokuz, Yine yirmi dokuza yirmi dokuz karemizi çizelim. Çizdikten sonra şu noktadan itibaren yirmi iki milimetre parçamız tam orta noktasından bir eksen çizgisi. Şuradan eksen çizgisi. Yine şu kesik çizgiler burada da gözükecek. Bu noktaya bırakıyorum kesik çizgileri. Başka sol yan görünüşte bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, sol yan görünüşte şurada altı milimetrelik bir görünmez çizgi olacak. Şu noktadan kalınlık kadar altı milimetre şuraya kesikli bir çizgi. Şimdi üst görünüşe geçiyorum. Bu çizgi eşit olsun diye yirmi milimetre, bunlar yirmi altı milimetre boyunda. Bu çizgi de yine yirmi milimetre. Bu şimdilik yirmi milimetre ama buradan gelecek eksene göre değişecek. Kesik çizgileri de şimdilik yirmişer milimetre taşıyalım. Onları da uzatacağız biraz sonra. Şu çizgiye kadar uzayacak. Şu çizgiye kadar uzayacak. Yine aynısı dairenin bu çizgisine kadar. Kalınlık çizgimiz buraya kadar uzayacak. Eksen çizgimiz Evet, bütün çizgileri taşıdıktan sonra hemen kalınlaştırmasını yapalım üst görünüşün. Öncelikle dışarıdan şu şekilde yirmi dokuzluk çizgimizi çiziyoruz. altı milimetre kalınlığımız var. altı milimetre kalınlık buralara denk geliyor. Bunu çizdikten sonra şuraya kadar ve şuraya kadar düz çizgimiz var. Ondan sonra yarıçapı on bir olan dairemiz vardı. Bu dairenin sağ yarısını trimliyorum. Siz tabi bunu pergelinizle yarım yay şeklinde çizebilirsiniz. Burada yarıçapı altı milimetre olan bir dairemiz daha var. Şimdi işte bu çizgilerimizi buraya kadar uzatabiliriz. Bu çizgiyi de buraya kadar uzatabiliriz. Cismimizin üstten görünüşü de bu şekilde. Başka eksiğimiz var mı diye bakıyorum. Evet, başka eksiğimiz yok. İki cismimizin de üç görünüşü bu şekilde arkadaşlar.